Öfke doluyuz, hüzün doluyuz. Zayıf insanların güçlü liderlere ihtiyacı olur ama güçlü insanların iyi insanlara ihtiyacı olur. Beraber yol yürümek istediği, güvenebileceği, sırtını dayayabileceği. Çünkü birlikte yapacakları çok fazla iş vardır. Bir günlük değil, iki günlük değil, ömürlük bir yol yürünecektir. O yüzden bugün sıkışmış, bunaltılmış, tıpkı bizler gibi, bizlerin senelerdir yaşadığı gibi köşeye sıkıştırılmış bir Özgür Özel izliyoruz. Yeri geliyor öfkeleniyor, yeri geliyor hıçkırıklarla ağlıyor, sesi boğuluyor, gözleri doluyor. Tıpkı bizim gibi hepimiz yaşadık bunları. Ee, o insan halinin e, seçmende ben çok daha fazla karşılık bulacağını düşünüyorum. Yani gün siyaset günü değil gibi düşünülebilir ama hiçbir zaman buna katılmıyorum. Çünkü yaşadığımız şeylerin hiçbirisi normal değil. Ferdi Bey'in, Ferdi Zeyrek'in ölümü normal değil asla. O yüzden bu iğrenç aşağılık hesaplarla gününü kurtarmaya çalışan güruhtan kurtulana kadar bizim için her gün siyaset günüdür. Her gün siyaset yapılacak gündür.